Avrasya gündeminde şimdiki durağımız Kazakistan sevgili seyirciler. Ülkenin Doğu Kazakistan bölgesinde arkeolojik kazılar sırasında eski Türk dönemine ait altın eserler bulundu. Detayları alacağız. Şimdi Nursultan'a gidelim. TRT Nursultan muhabiri Caner Salıbay karşımızda. Bu buluntular son derece önemli. Nedir detayları? Caner, sana soralım.
Evet Coşkun Özen, sizin de belirttiğiniz gibi <clears throat> Doğu Kazakistan bölgesinde eski Türk dönemine ait altın eserler bulundu. Eserlerin içinde ise Türk Kağanları tasvir eden altınlar öncelikle dikkat çekti diyelim. Bu yürütülen arkeolojik kazı çalışmaları ilgili bölge valisi Daniel Ahmetov bir açıklama yaptı. Bugüne kadar yapılan çalışmalar sırasında söz konusu eserin ilk kez bulunduğunu açıkladı. Ayrıca Tarbagatay bölgesinde yapılan çalışmalar sırasında arkeolog Zeynolla Samaşov Kağanların kullandığı eşyaları ve eşsiz altın eserler keşfetti açıklamasını yaptı. Arkeologlar eski Göktürk Kağanlığı'na ait anıt üzerinde çalışmalarını yürütüyor ve bugüne kadar çok sayıda altın eserlerin yanı sıra bronz eserler, altın küpeler ve süs eşyalar bulundu diyelim. Kazı çalışmaları 2021 yılında başlatıldığını hatırlatalım diyelim. Aynı zamanda Kazakistan'da salgınla mücadele devam ediyor. Kazakistan'da son birkaç ay için en yüksek vaka sayısı bugün kaydedildi. Son 24 saatte ülke genelinde 4375 yeni vaka tespit edildi ve toplam vaka sayısı 466.792'ye yükselirken gün içerisinde 2960 kişi sağlığına kavuştu ve ülkede iyi olan sağlığına kavuşan vatandaş sayısı 418.222 oldu diyelim. Ayrıca ülke genelinde 4769 kişi koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. Öte yandan Kazakistan'da hizmet sektöründe çalışanlar için 15 Temmuz'a kadar aşı olma zorunluluğu getirilmişti. Dün yapılan koronavirüsü önleme Bakanlar Arası Komisyonun yeni kararı ile 19 Temmuz'dan itibaren bu konuda yeni bir algoritma açıklanacak diyelim. Şu anda Kazakistan'ın 13 bölgesi kırmızı bölge kategorisinde yer alıyor. Öte taraftan 1 Şubat'ta başlayan aşı kampanyası devam ediyor. Şu anda Kazakistan'da yaklaşık 4 milyon 600 kişi koronavirüsün ilk dozunu aldı. Yaklaşık 2,5 milyon kişi ise koronavirüs aşısının ikinci dozu ile aşı oldu diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Caner Salıbay aktardı. Kazakistan gündeminde öne çıkan başlıklar böyleydi. Nursultan'dan aldık.